Yine yeniden yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Yasin hocanız. Bu videoda yüzdeleri kafanızdan hesaplamada sorun yaşıyorsanız daha kısa bir yolla bunu nasıl bulacağınızı anlatacağım. Ve ikinci olarak bir sayının karesini alırken eğer zorlanıyorsanız bu yöntem tam size göre. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, videomuzda yüzdeleri hesaplarken zorluk çekiyorsanız eğer, bakın burada sayıların yerini değiştirmeyi deneyin. Örneğin elli sayısının yüzde on sekizini hesaplamak size zor geliyorsa bunun yerine sayıları yer değiştirerek on sekiz sayısının yüzde ellisini hesaplayın. Veya altmış sayısının yüzde kırkını hesaplamak size zor geliyorsa kırk sayısının yüzde altmışını hesaplayın. Bu şekilde sayıların yerlerini değiştirerek belki daha kısa bir şekilde sonuca ulaşacaksınız. Hadi beraber uygulayalım bunu. elli sayısının yüzde on sekizi hesaplamak zor geliyorsa size sayıların yerlerini değiştirin. Yani on sekizin yüzde ellisini hesaplayın. on sekiz sayısının yüzde ellisi demek yarısı demektir. Yani on sekizin yarısı da nedir? dokuzdur arkadaşlar. Bakın ellinin yüzde on sekizini hesaplamak için kullanacağımız bir sürü işlemden kurtulmuş olduk. altmışın yüzde kırkını hesaplamak yerine kırkın yüzde altmışını hesaplarsanız belki daha kolay bulursunuz. kırkın yüzde altmışı, kırkı altmışla çarp, yüze böl. iki sıfırı gönder, dört ile altıyı çarp, yirmi dört. Belki böyle daha kolay yapacaksın. Ve bu yöntemi bütün sayılarda kullanabilirsin. Şimdi de geldik ikinci yöntemimize. Bir sayının karesini alırken zorlanıyor musun? Evet, bazen. O zaman bu yöntem tam sana göre.
Herhangi bir sayının karesi, o sayının bir altındaki sayı ile bir üstündeki sayının çarpımının bir fazlasına eşittir. Ama nasıl? Örneğin dokuzun karesi. Örneğin on birin karesi. Bunları hesaplarken şunu yapacağız artık. Bakın. Beraber uygulayalım. dokuzun karesi. dokuzdan bir önceki sayı kaç arkadaşım? sekiz. dokuzdan bir sonraki sayı kaç? on. Bu ikisini çarp seksen ve bunun bir fazlasını al. Nedir? seksen bir. on birin karesi. on birden önceki sayı kaç? on. on birden sonraki sayı kaç? on iki. Bu iki sayıyı çarp yüz yirmi ve bunun bir fazlasını al. Bu yöntem tüm sayılar için geçerlidir. Bir düşüğü, bir fazlası, bu ikisinin çarpımının bir fazlası bana bu sayının karesini verir arkadaşım. Tekrar görüşmek üzere. Başka bir video ile karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum arkadaşlar.